Merhaba sevgili arkadaşlar. Lütfen bu dinlemekte olduğunuz hikayelerin ibretlik ve ders niteliğinde olduğunu unutmayın. Ayrıca bu tarz hikayelerin devamı için bir kelime dahi olsa yorum yaparak, abone olarak, beğenerek destekleyebilirsiniz. İyi dinlemeler. Beni çok seven, evlenmek için nelere göğüs germiş, neleri göze almış kocam Güven bir gün geldi ve bana artık ayrılmak istiyorum, lütfen uzatmadan karşılıklı dilekçe verelim, bitsin bu iş dedi. O güne kadar hiçbir sorun yaşamamıştık. Hani olur ya, aşk, sevgi biter, kavga dövüş, huzursuzluk olur. Ama yok, bizde her şey güzel gidiyordu. Sonra bir anda geldi ve bitsin dedi. Tabii ki de sorguladım ve sonuç olarak Güven hiç çekinmeden ben başkasına aşık oldum dedi. Hem de gözlerimin içine baka baka. Keşke kocam Güven bunu söylemek yerine beni direkt öldürseydi. Beni seven, benim sevdiğim, aşk dolu zamanlar yaşadığım o adam geldi ve bana bir başka kadını sevdiğini söyledi. Bence dünyadaki hiçbir kadın bunu yaşamayı hak etmiyor. O an yer yarılsa da dibine girseydim. O kadar çok utanmıştım ki ama bendeki utanmanın bir nebzesi bile Güven'de yoktu. Ben utanırken o ise son derece özgüvenli ve kendinden emin bir şekilde konuşuyor, yeni aşk dolu hayatına yelken açmaya hazırlanıyordu. Başka birine aşık oldum, başka birine aşık oldum. Güven'in bu sesi tam bir hafta kafamdan gitmedi. Daha kimseye gidip anlatmamıştım. Çünkü boşanacağımız gerçek gibi gelmiyordu, imkansız gibiydi. Ama Güven gelip tekrardan gidip birlikte dilekçemizi verelim, bir an evvel bitsin bu iş dedi. Güven işe gittikten hemen sonra aileme gidip anneme olanları anlattım. İnanılmaz bir şekilde boş ver, boşan gitsin dedi. Şok olmuştum. Oysa ki annemin kızıp bağırıp itiraz etmesi gerekiyordu. Ama aksine boşan gitsin dedi. Ağzım açık kalmış, öylece anneme bakıyordum. O ise hiç istifini bozmadan çayını içmeye devam etti. Annemin benim iyiliğimi düşünmeyi bırakın, öncelikle kendini düşünüp boşanmama karşı çıkması gerekiyordu. Çünkü ekonomik olarak onlara ara sıra yardımım dokunuyordu. İşte sırf bu yüzden bile annemin kati suretle itiraz etmesi gerekiyordu.
Kendi kendime acaba bir rüyanın içinde miyim diye geçirdim. Çünkü kocam şimdi de annem, etrafımdaki insanlar davranışlarıyla hiç de normal görünmüyordu. Annemden hayır gelmeyeceğini anlayınca bu sefer de her şeyimi hiç çekinmeden anlattığım, bana annemden daha yakın olan ablamı görmeye gittim. Fakat ablam da beni şaşırtarak o da uzatma, boşan gitsin dedi. Gerçekten günlerdir aklımın alamayacağı olaylar yaşıyordum. Kocamın ısrarlarından dolayı beni köşeye sıkıştırmaları ve aramızdaki saygının yok olmaması için fazla direnmeyip boşanmayı kabul ettim ve ailemin evine döndüm. Ben daha yeni boşanmışken ailemin evinde ise bir anda bir telaş başladı. Sebebi ise bekar olan kız kardeşim Leyla'nın evleniyor olmasıydı. Kız kardeşimi almaya bazı günler damat eve geliyor, ben görmek istediğimde ise yine yeni enişteyi bana göstermiyorlardı. Hızlı bir şekilde düğün dernek kuruldu ama o gün annem ve ablam birçok bahaneyle sağa sola göndererek oyalayıp düğün salonuna beni bırakıp gittiler. Daha sonra sürekli telefonla bana yanlış adresler göndererek yine oyaladılar ve çarşıda bir oraya bir buraya yorgunluktan ayaklarıma kara sular indi. Bir türlü kız kardeşimin hangi düğün salonunda evlendiğini öğrenemedim ve en sonunda vazgeçip eve döndüm. Bu olayların arkasından ailemin beni boşanmış bir kadın olduğum için dışladığını düşünüyordum. Akşam çok geç saatlerde annem ve babam eve döndü. Beni dışladıklarını düşündüğüm için biraz çekinerek anneme kendi kız kardeşimin düğününe bile gelemedim. Sanki ablam beni biraz oyaladı gibi geldi dedim. Annem de çok yorgun olduğunu ve yatacağını söyleyip gidip yattı. Babam zaten çoktan yatmıştı. Ben de odaya geçtim. Daha sonra amcamın kızı beni arayıp bir kapıya gelsene dedi. Dışarı çıktığımda kuzenim bana dikkatlice bakarak sanki ağzımı arar gibi bir şeyler soruyordu. Sonra ona ne olduğunu sordum. Gecenin bu saatinde ne oldu, niye geldin bu saatte dedim. Sonra beni aldı, alelacele gel seni bir yere götüreceğim dedi ve sürüklercesine bir evin bahçesine getirdi. Sonra da bak burası Leyla'nın yeni evi dedi. Ben de öyle mi? Leyla artık burada mı yaşayacak? Uzak değilmiş dedim. Kuzenim de evet, Leyla ilk gecesinde korkuyormuş. Ablanı çağırmış, gel muhtemelen şu an ablan Leyla'ya gerdekle ilgili bilgi veriyordur dedi. Ben de hemen bahçeden içeri girdim ve kapıyı çaldım.
Kapıyı ablam açtı ve beni görünce şok geçirdi. Sonra içeriye doğru arkasına baktı. Ablama şu düğün salonunun adresini bir türlü veremedin dedim ve içeri girdim. İçeri girdiğimde üstünde gelinlikle bekleyen kız kardeşim Leyla'yı gördüm. Gidip hemen sarıldım, tebrik ettim. Sonrasında ona gece gerdek için neler yapılacağını anlatıp odaya soktum. Damat ise ortalıkta yoktu, yine kendisini görememiştim. Daha sonra ablam bana geç oldu, hadi biz gidelim dedi ve biz çıktık. Ablam kendi evine, ben kendi evime doğru yürümeye başladım. Sonrasında bir baktım beni oraya getiren kuzenim bir komşuyla gecenin geç saatinde evlerinin kapısında sohbet ediyorlardı. Sonra yanlarına gelip kuzenime sen nereye kayboldun dedim. İki kadının bana çok fena baktıklarını fark ettim. Onlara niye öyle bakıyorsunuz diye sordum. Kuzenim ee içeride neler oldu? Sen niye bu kadar sakinsin? Yoksa olayı sen de mi kabul ettin? Siz nasıl bir ailesiniz dedi. Ben de sen neden bahsediyorsun dedim. Kuzenim kızım kocan ve kız kardeşin evlendi ve şu an o evde gerdeğe giriyor. Sen nasıl bu kadar sakin kalabiliyorsun dedi. Tabii ki inanması güçtü ama doğruymuş. Ben o gece kendi kız kardeşimle kendi kocamı gerdeğe sokmuşum. Kocam kız kardeşim Leyla ile bir ilişkiye başlamış. Annem de öğrenince annemin parayı çok sevdiğini bilen kocam eline bir tomar para vermiş ve bu para verme olayı sıkça devam edince annem inanması zor olsa da babamı da ikna etmiş ve kocam kız kardeşim için benden boşanıp onunla evlendi. O çok güvendiğim ablam da bu işin içindeydi. Yani bütün ailem beni aylarca bir aptal gibi oyalamış. Gözümün önünde kocamın kız kardeşimle düğününü yapmışlar. Sırf daha çok para için. Bu aileye ne desem boş. Hiçbir şey demeden kuzenimin yardımıyla kendi hayatımı kurdum. O günden sonra da bir daha ailemle görüşmedim. Şu an daha özgür bir hayat yaşıyorum. Daha önce yapmak isteyip de yapamadığım birçok şeyi yapıyorum. Nasıl olsa bu dünyada bana neden yapıyorsun diye üstümde hak iddia edecek hiç kimsem yok. Bu iyi bir şey mi yoksa kötü mü onu sorarsanız bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Umarım hikaye biraz da olsa geleceğe dair size ipuçları vermiştir ve bundan sonraki adımlarınızı atarken bir nebze olsa da yardımcı olur. Kapılarınız ve telefonlarınız hayırlı haberler için çalsın. Hoşça kalın.